Bedelli. Takası da e, kötü yok değil mi? Ama herhangi bir şey göze çarpabilecek.
Yok, şu anda e, bedelli böldükten sonra bir yorgunluk çökebilir arkadaşlar. Aşağı yönlü bir hareket yapabilir. Dikkat edelim. Şu anda zaten tavanda, yarın da önümüz açık gözüküyor. Bu arada bir e, dokuz lira yirmi sekiz kuruşları manasını test etme şansı var arkadaşlar. Onu e, bilginiz olsun. Necip abi hoş geldin. Engin abi dün baktık abi. Her gün bir hisse bakılmaz. Hisseyi zaman zaman bakarsın. E, her gün baktığında kafan karışır. Tamam. Rica ederim abi her zaman. T G S A S bakalım. Arkadaşlar gruplarımıza katılmak isteyen arkadaşlar için son iki üç kişilik yerimiz kaldı. Bilginiz olsun. T G S A S. T G Dış Ticaret A Ş. Arkadaşlar güzel bir hareket gelmiş. Yukarı yönlü hareketlerimiz başlamıştı. elli yedi kırk beşten söylemiştik. Hala desteğimiz duruyor zaten. Şu anda yüz yirmi altı lira olmuş arkadaşlar. Ee, bana sorarsanız hissenin genel durumuna baktığımızda hisse zaten arkadaşlar e, iki bin yirmi bir e, Şubat'ından bu tarafa yatay gidiyordu. E, sonrasında yapmış olduğu hareketlerde zaten iki bin yirmi dört altı Mayıs'ta bir hareketimiz var. Sonrasında da birazcık yattıktan sonra devam etmiş. Takasımız ama şunu söyleyeyim. Takasımız arkadaşlar tahtacının burada maliyet bölgesi arkadaşlar yani on altı on yedi lira. Bu fiyatlar artık yavaş yavaş pahalı hale gelmeye başlıyor. T G S A S için dikkatli olalım. Şu anlık bir sıkıntımız yok. Kapanış e, güzel, e, olumlu. E, bin altı yüz on sekiz kırılmış. Şu anda arkadaşlar yüz altmış yedi liralara doğru bir yolculuk yapabilir ama riski çok, onu söyleyeyim yani. Riski bayağı çok. Ben sana temel ederlerine de girip bakayım ya. Temel eder durumu nedir ne değildir. E, T G S A S şöyle bir hemen bakayım sana. A bir Kapital üstünden lotlarımız zaten arkadaşlar yüzde yirmi dört alınmış. İş Bankası Vakıf bunları desteklemiş. Ata üstünden de alımlar iyi. Takas on iki milyon lotun zaten arkadaşlar e, altı buçuk yedi milyonu toplu. Yukarı yönlü hareketleri de normal. Bu bölgede baktığımızda zaten arkadaşlar şurayı geri açacağım. Şurayı geri açacağım. Şunu şöyle yapalım. Evet, şunu şöyle yapalım. Evet. on yedi lira temel ederimiz var. yüz yirmi altı lirada işlem yapıyoruz. Temel olarak, temel olarak pahalı ama e, takas olarak bir sıkıntı gözükmemekte arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, devam edelim. Tera'ya bakmıyoruz abi. Tera pahalı bir hisse senedi zaten. Vakıfbank sorunu var mı? Bakabilecek var mı? Hasan abi sen sabaha bekleyeceksin abi. Yapacak bir şey yok şu anda sana. Ben yazamadım sana canlı yayına girdiğim için ama. Ben ilk kez sordum üstad. Abi dün de buradaydın sen. Dün de bizim TikTok'umuzda canlı yayındaydın. Dün de geldin, o dünü sordum. Biliyorum çok da net bir şekilde. İstiyorsan da video kayıtlarına git bak, orada görürsün. Odin'e yine özet geçelim, senin için önemli değil. Dün söylediklerimizin aynısı zaten bugün de birebir söylenecek. Ee, baktığımızda Hissemiz iki bin yirmi dört Nisan ayında halka arz oluyor. Ondan sonra arkadaşlar bir zirve yapıyor iki bin yirmi sekizde ama şurada şöyle bir şey var. Bakın dün de söyledim, bugün de söyleyeyim. Bu arkadaşımızın şurada bir e, baş şey omuz, ardından şurada bir başımız, şurada yine bir omuz yapmaya çalışıyor. Direnç kırılmadığı sürece fiyat tekrardan aşağı yönlü hareketler yapabilir. Aşağıda gap boşluğumuz var yetmiş beş lirada. Bu bölgede o dünden yüz on sekiz üstü kapanış gelmediği sürece arkadaşlar aşağı yönlü hareketler gelebilir. Dikkat etmekte fayda var. Durkan bakalım arkadaşlar, gruplarımıza katılmak isteyen arkadaşlar WhatsApp'tan iletişim kurabilirler. Altınay'a bakalım. Ertuğrul Sıkan. Hemen bakıyoruz abi. Hemen bakalım. Evet, e, Durukan şekerleme. Baktığımızda arkadaşlar şu anda Durukan şekerlemede direnç bölgesinden bir red geldiğini görüyoruz. Şu bölgeyi hemen size şöyle bir taramak istiyorum. Şu alana bakarsanız arkadaşlar geçmişte bakın e, şu bölgeyi destek olarak, yine bu bölgeleri destek olarak kullanmışız. Burada kullanmışız. Sonrasında da salıp altında direnç olarak kullanmışız. Şurada gördüğünüz gibi, yine şurada gördüğünüz gibi şu anda bu direnci kırıp kıramayacağına bağlı olarak bakacağız. Lakin şuradaki hacimli bölgeye baktığımızda burada güzel bir hacim var. Yarın tekrardan test edecektir. on altı lira on beş kuruş üstü gün kapanışlarında gayet güzel olacağını ben düşünüyorum arkadaşlar. Tamam. Altınay'a bakıyoruz hemen. Babama ör dediğin için Midas'a dönüştüm. Yardım eder misin? Dalga mı geçiyor? Ne yapıyor ya? Altınay. Bakalım abi hemen Altınay'da durumlar neymiş? <clears throat> Evet, Altınay. Altınay savunmada arkadaşlar çok kez söylemiştik. Alımların güzel olduğunu, yukarı yönlü hareketleri desteklediğini söyledik. Altınay bu bölgelerde gayet olumlu, güzel bir duruşu var arkadaşlar. Şu anda benim hoşuma giden bir hisse senedi. Takasından dolayı arkadaşlar hoşuma gittiğinde tekrardan hatırlatayım. Altınay'ın e, genel takas durumuna baktığımızda güzel bir Bullinas yatırım alımı vardı. E, aylık ve üç aylık pozisyonlarda baktığımızda on dokuz milyon lot kasasını almıştı. Yatırım fonları üstünden yine alımlar devam etmekte. Takas şu anda gayet olumlu, güzel bir şekilde toplanıyor. Bu da bize arkadaşlar yukarı yönlü hareketlerde olumlu bir yön çizmeye işaret gösteriyor. E, şu anki pozisyonda baktığımızda Altınay için ben bir sıkıntı görmüyorum. Orta uzun vadeli düşünen arkadaşlar için gayet güzel bir hisse senedi. Kısa vadeli düşünen arkadaşlar için de arkadaşlar şu anda direnç bölgesinden red diyen bir hisse senedi. Yani kısa vadeli bir geri çekilme olabilir. Ama ve lakin bu kısa vadeli çekilme arkadaşlar kendini burada özellikle yüz iki lira, yüz iki lira otuz kuruş üstü gün kapanışlarında direkt tavan yapma şansı yüksek ve yeni bir zirve aramaya gitmesi olumlu gözüken bir hisse senedi. Altınay savunma.
Şu anki pozisyonda dediğim gibi küçük bir geri çekilme olabilir. Bu geri çekilme tabii ki öyle ağam şahım bir geri çekilme olacağını ben düşünmüyorum. Çünkü arkadaşlar şu bölgede bakarsak şu bölgesi e, hem destek hem direnç olarak kullandığı bir bölge. Bu bölgenin kırılımının ardından hatta şurası daha net bir e, alan olacak. Şuradan birkaç kere uğraştırmış. Şu bölgeyi işaretlersek bakın arkadaşlar burada denemiş, kırmış, geri şöyle diyeyim. Yani altta desteğimiz yakın arkadaşlar. Desteğimiz nereye kadar? seksen dokuz yirmiye kadar bir fitil atıp geri toparlayıp yukarı gidebilir. Ama yukarı yönlü hareketler için arkadaşlar özellikle burada hani yüz lira üstü olumlu ama yüz üç lira üstüne atarsa yukarı yönlü güzel hareketler yapma şansı olan bir hisse senedi Altınay Savunma. Şu anki pozisyonda şu alandaki yapılan pozisyon mal toplamak için birebir. Voluminous yatırımında burada aldığı lotları göz önünde bulundurursak şu anda takasımız olumluya doğru gidiyor ve buralarda güzel olumlu hareketler geleceğini düşünüyorum. Tamam. Ekranlarımıza bol bol çift tıklayalım. Yayınımıza beğeni yapalım. Beğeni yapan arkadaşlardan alalım arkadaşlar. Evet, devam edelim. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ekranlara bol bol çift tıklayalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ekranlara bol bol çift tıklayalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ekranlara bol bol çift tıklayalım. Ediyoruz arkadaşlar. Ekranlara bol bol çift tıklayalım. Evet, devam edelim. Devam edelim. Rica ederim, rica ederim arkadaşlar. Üstad helal olsun, Binho'yu biktin, buradan ne olur? Abi biz bugün bilmedik, her şeyi her zaman söylüyoruz yani, sıkıntı yok. Eyvallah yine. Bin Binho. Bakalım hemen Binho, Bin Yatırım Holdingler. Bin Yatırım Holdingler için hala destek üstü kalmaya devam ediyoruz. Bugünkü genel durumuna baktığımızda arkadaşlar ben hala iki yüz yetmiş iki otuz beşleri bekliyorum. Detaylı videosu Borsa Bilgini YouTube kanalında var. Borsa Bilgini YouTube kanalında canlı yayındayız. İsteyen arkadaşlar Borsa Bilgini YouTube kanalındaki canlı yayınımıza gelebilirler. Canlı yayınımızı birebir izleyebilirler.
Ekranlarımıza bol bol çift tıklayalım arkadaşlar. E, gruplarımıza katılmak isteyen arkadaşlar WhatsApp'tan iletişim kurarak gruplarımıza katılım sağlayabilir. Gün içi detaylı bilgi alabilirler. Birebir bizimle iletişim kurabilirler. Son üç ya da dört kişilik yerimiz var. Katılmak isteyen arkadaşlar alabiliriz. Hocam yazdığım gelmiyor mu? K R Tek demişsin, bakalım. K R Tek'te durumlar neymiş? Ekranları boş bırakıyoruz. Bakın ekranlar önemli arkadaşlar. Bol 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 çift tıklıyoruz. Orada Turgay abim çalışıyor sadece. Yurdanur Çağlar hoş geldin. Evet, K R Tek direnç bölgesinden sert bir satış yenilmiş arkadaşlar. Bu bölgede ana direnç bölgesi var. Bayağı uğraşılmış, kırılmamış. Zamanında da çok uğraşılan bir direnç bölgesi. Yani bu bölgeyi kırması biraz zaman alması normal. Bakın şu bölgelere iyi bakarsanız. Yani şurada e, şöyle bir kalem alayım. Bakın şurada çok uğraşılmış, kırılmamış, sonrasında kırılmış ve yukarı ateşlenme olmuş. Yine aynı şekilde bakın arkadaşlar, burada bir kırılım gelse de sert hacimli bir satış yemiş. Burası traderların kar al noktası ve şu anda buradan satış yemiş. Ha, şu anki mumu sorarsan hacimli bir satış var. Ee, düşüşün devamı geri gelebilir. Trend hala yukarı değil aşağı yönlü devam ediyor. Trend kırılımı gelmediği için arkadaşlar bu bölgeye biraz risk taşıyor. Aşağıdaki bölgeden bir trend kırılımı gelmiş. Şu bölgede mal alan arkadaşlar ekmek yemiştir. Ama ve lakin burası şu anda riskli. Ee, burada ne yapacaksın? Kendini otuz lira on beş kuruş üstüne atarsa olumluya dönmüş olur ama otuz lira on beş kuruş üstüne atamazsa burada birazcık yatay devam etme şansı yüksek gözüken bir hisse senedi olarak karşımıza geliyor. Buyurun hanımefendi. Bana bir kola mola bir şeyler verir misiniz lütfen? Yunsa bayağıdır bakmadık. Yunsa'ya bayağıdır bakmadık. Bakalım, merak ederiz. Arkadaşlar bu ekranlarımıza bir bol bol çift tıklar mıyız yani? Bak burada ben sizin için bir yayın açmışım. Burada sizin için bir emek harcıyorum. Saatin gecenin saati olmuş on iki on sekiz. Biz burada yayın açıyoruz ama yayına beğeni gelmiyor yani şu anda. Bakacağız, bakacağız Yurdanur. Bakacağız, acele etmeyelim, bakacağız. Yunsa, Yunsa için arkadaşlar şu anki pozisyonuna bir bakalım. Kendini ne yapmış? Dirençte kalmış. Direncimiz hala kırılmamış. Direnç bölgesinin kırılmaması burada sıkıntı. Şu bölge dirençli bölgemiz, baktığımızda zaten satış yediğimiz yer neresi? Direkt direnç bölgesi. Kendimiz arkadaşlar bu bölgede kar al yapacağız ya da kendimizi altı on beş altı otuz üstü gün kapanışlarını izlemeye bırakacağız. altı on beş altı otuz üstü gün kapanışlarında yukarıda direncimiz bayağı yukarıda güzel bir kar marjı sunabilir bu bölgede. Bu bölgeyi dikkatli bir şekilde takip edeceğiz. Özellikle de şu alan arkadaşlar bizim için önemli bir alan. Hatta birazcık daha şöyle yukarıda kalacak. Şu bölgeyle şu bölge, evet. Şu bölgeyi de e, hedef olarak beklenebilir ama bunun için ne dedim? altı on beş altı otuz üstü güzel bir gün kapanışı lazım. Dün de yazdık, bugün de yazdık, yazdık da yazdık. Binho'nun detaylı videosu Borsa Bilgini YouTube kanalında var. Takası, A K D'si, ederi, biçeri, detayı hepsi orada. Bana sormuyorsun, dün de söyledim aynı şeyi, gidip izliyorsun. Dün de yazdık demene gerek yok. Dün bin kere söyledim bakın. TikTok'tan e, gelenlere YouTube'da videomuz mevcut.
iki yüz bir liradan paylaştık. iki yüz kırk dört lira oldu. Detaylarıyla, takasıyla, temel ederiyle hepsi var. Gidin izleyin, orada detaylı bilgi sahibi olun arkadaşlar. Daha ne yapayım ya? Sana güzel detaylı bilgi vermişim orada. Anlatmak istemiyorum diyorum. Bak sana git oradan izle. Senin için söylüyorum ya, kendim için söylemiyorum ki. Ben zaten aldım o karı. Sana diyorum ki iki yüz bir liradan videosu duruyor. Paylaştım. Pazar günü adam iki yüz kırk dört lira oldu. Devam edebileceği, gidebileceği yer, direnç bölgeleri hepsi orada. Gidin izleyin, faydalanın. Ben bunu zaten yapıyorum. Ben zaten almışım karı. iki günde yüzde on dört mü yüzde on sekiz mi ne kar verdi adam ya. İki günde verdi, iki gündür mü, dün müydü, bugün müydü de yatıyordu yani. Normal. Bunları değerlendirin. Ya YouTube kanalını kay- takip etmek bu kadar zor değil. Borsa Bilgini yazıyorsunuz YouTube'a. Gidiyorsunuz orada abone oluyorsunuz, bildirim açıyorsunuz. Attığımız videolardan faydalanın diye atıyoruz. Benim attığım videoların yüzde doksan dokuzu da şu anda gidip bakın en az yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde beş kat, altı kat, iki kat, üç kat hepsi potansiyel kar vermiş katlar ya. Bir gidin inceleyin orayı ya. Bu kadar zor değil arkadaşlar. Sizin için bunlar ya. Benim ihtiyacım yok ki. Ben zaten kendim biliyorum ki size orada paylaşıyorum. Lütfen. Lütfen bunları değerlendirin bakın. <clears throat> Evet. E, sıradan alacağız. Global Maden demiş. G L B M D. Hiç işim olmaz. Bakmam etmem, öyle bir hisse senedi işte. Ne yapmış bir bakalım. Yani alıp satmam, bakmam, incelemem öyle bir kağıt ama bakalım yani e, Hakan için. Hakan çünkü bayağıdır bizim takipçimiz, bayağıdır da bizle e, ilgileniyor. Şimdi e, yirmi beş Ağustos iki bin yirmi üç yılında yataya bağlamış bir hisse senedi. Ama e, burada beklenti ne olur? Ben beklenti beklemem burada. Neden beklemezsin hocam dersen. Hisseyi trende yatmışlar. Trendden yukarı yönlü kırmışlar. Hisse sıfır altmış beş kuruştan maliyetli gözükür. Bu bölgede adam hisseyi almış. Şıkır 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 on yediye götürmüş. on yediden düştüğümüz yer neresi? dokuz lira. Yani dokuz lira burada yeterli bir rakam mı? Değil abi. En azından bir yedi lira altı liralara gelseydi güzel olurdu. Çok daha iyi olurdu. Şu anda olumlu mu? Evet. Hacimler artmaya başlamış. Kısa vadeli bir yukarı yönlü trend beklentimiz var mı? Var. Olumlu. Direnç kırılmış mı? Orta vadeli direncimiz kırılmış. Bu da biraz bizi yukarı yönlü hareketlere iter. Onay alınmış yukarı. Bu alanda dikkat edeceğimiz yer neresi hocam dersen Hakan'cığım da Hakan bu alanda dikkat edeceğin yer kardeşim şu bölge. Şu bölgenin direnci sağlam bir direnç. Zaten şurada da bak örneklerimiz var. Ben elimden geldikçe size örneklendirmek istiyorum. Bak şurası direnç, şurası direnç, burada dirence takılmış. Burada dirence takılma olayı olabilir. Bak buraya şöyle güzel yazayım. Dik Dikkat. A'yı da güzel yazdım be. Dikkat. Evet. Çok güzel yazdım. Vallahi çok güzel. Tamam. Ya şaka gırgır şamata bir şekilde gitsin diyorum. Abi Peker hakkında ne düşünüyorsun? Alım emir verdim. Vereyim mi? Verilir mi buradan? Abi sıfır otuz altı, bir otuz altıdan aldık. yüzde seksen kar verdi. iki altmışa gitti. Bölündü. Geri geldik. bir ondan tekrardan alabildiğimiz kadar aldık. E, hisse tık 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 yukarı gitti. Şu anda verdiği kar yüzde yüz ellinin üstünde. Bu bölgede dikkat etmen lazım. Bu bölgeden o hisseye zaten girilmez. He, şu anda üç kırkta üç kırk beşte mi ne? E, dört buçuklara dört liralara gidebilir. Hatta daha yukarılara gidebilir ama bu riske girilir mi? Ben girmem. yüzde elli yüzde elli ya kazanırsın ya kaybedersin. Oldu da taban taban geri salarsa da sen buradan çok zararlı çıkarsın. O yüzden oraya girmek mantıklı değil. Tamam. O riske girmeyin. Furkan abi ihlaslara bakmıyoruz abi. Gereksiz hisse sormayın. Benim vaktimi çalmayın. Zaten değerli vaktimi bak burada sizin için harcıyorum. Bu YouTube'dan gelen canlı yayın izleyen arkadaşlar takip eder abone olursanız bundan sonraki canlı yayınlarımızı kaçırmazsınız. Ee, attığımız videolardan haberdar olursunuz. Sizin için daha iyi olur. Yiğit Düz, Düzgünoğlu. Ee, Yiğit e, Tera'ya bakmıyoruz kardeşim. Kusura bakma yani. Seninle ilgili değil, Tera ile ilgili değil. Pahalı olduğu için ben bakmıyorum. Bakmamayı tercih ediyorum. Ee, Q N B T R çok güzel bir hisse senedi. Takası toplu. Uzun vadeli düşünen arkadaşlar güzel ekmek yerler. Daha önceden de biz bir yüzde altmış beş, yüzde yetmişlik bir kar almıştık hızlı bir şekilde. Şu anki pozisyonda da yukarı yönlü devam etme şansı var ama dediğim gibi dikkatli olmakta fayda var. Azıcık borsa bilen ihlasları ağzına bile almaz, sormayın, bulaşmayın. Aynen öyle Muharrem abi. Yani ihlasla insanın işi olmaz. İhlas sürüntü bir hisse senedi. Gidip de ben onunla uğraşır mıyım? Kendi şahsi fikrimce uğraşmam arkadaşlar. Fonet'in birazcık daha zamanı var. O kendini on beş on altı lira üstüne atması lazım. Şu anki pozisyonda da yatıyordu. Bir bakalım yine Fonet'te bugün bir hareketlilik olmuş mu? Çok sanmıyorum ama. E, tavan yapmış. Bak hacimli tavan yapmış. E, burada benim söylediğim direnci kırmış. Vallahi şaşırttı. Helal olsun bunlara. Yani gerçekten çok sağlam şaşırttı şu anda. Ben hiç beklemediğim hareketi gördüm yani şu anda Fonet'ten. Zaten bak kaç gündür ben size ne diyordum? E, on beş on altıyı kırması lazım diyordum. on altıyı kırmış. Bugün hacimle birlikte dikmiş. Ama ve lakin dünden belli etmiş kendini. Bak burada bunu takip etmemişiz. Dünkü mum belli etmiş. Nadir abi hoş geldin abi. Nadir abi hoş geldin. Vallahi abi şu anda olumlu mu? Şu anda e, gün kapanışı zaten tavan olduğu için yarına yeşil açar ama yarın burada dikkat etmen yer, gereken yerler var. Neresi hocam bunlar dersen biz şu alanın içinden çıkmamız lazım. Bu alanın içinden çıkamazsak sıkıntı yaratır bize. Senin de dikkat edeceğin nokta abi burası. Şu anda yarın kendimizi bir şekilde on sekiz altmış üstüne atmamız lazım. Yarın atamasak da yarından sonraki testte on sekiz altmış üstünde bir gün kapanışı bize şart. Kapanış gelirse yukarı yönlü trend devamlılığı sağlayabilir ama bu bölgeden satış da yiyebiliriz. Buraya dikkat ediyoruz. Bak buraya bir çarpı bırakayım. Şuraya dikkat ediyoruz. Tamam mı? Buranın kırılıp üstünde bir gün kapanışı lazım.
Altında kalırsak geri salar. Tamam, bu bölgeye dikkat edelim. Yani bu bölge önemli. Burada on sekiz altmış üstünde bir gün kapanışı bizim için şart gözüküyor. Nasılsın ya Nadir abi? İyi misin? Hoş mu? Ne yapıyorsun? Nasılsın? Nerelerdesin? Ne var ne yok? TikTokçular, YouTube'cular bak yayın beğenilmiyor. Hocam yayın niye açmıyorsun diyorsunuz sonra. Ya niye açayım böyle olacaksa? Gerek var mı? Lütfen, lütfen, lütfen. Evet, ekranlarımıza bol bol çift tıklıyoruz. Yayınımıza beğeni yapıyoruz. Bak yayınımıza beğeni gelmiyor arkadaşlar. Lütfen, lütfen yani. Evet, ekranlara bol bol çift tıklıyoruz. Mustafa abi. Bakalım abi. Segyo güzel bir hisse senediydi. Segyo. Evet, dik bölgelerde yukarıda imbalansımız var. İmbalans hedef olarak alabilir. İmbalanstan sonra e, gap'imiz var. Gap burada, imbalans burada. Şu anki pozisyonda baktığımızda dört otuz desteği hala çalışıyor. dört otuzun üstünde kaldıkça yukarı yönlü hareket yapabilir. Yarın yeşil mum görme şansımız var. Yarın yeşil mum gelirse ilk etap bir beş yirmi altılara kadar bir hareket yapabilir abi Segyo. Ben o şekilde düşüneceğim. O yönde olacak. Binho yorumu, Binho'nun yorumu Harun Borsa Bilgini YouTube kanalında. Hemen üst taraftan profilime tıklarsan profilde üç dört gün, üç gün önce paylaştığım videoya bak. iki yüz bir liradan iki yüz yetmiş liralara gidebilir diye bir video var. Orada takası, A K D'si, temel eder, lot başı eder hepsi var. O videoyu detaylı izlersen senin için zaten bir kar yazacaktır diye düşünüyorum. Patek'e bakalım kardeşim. Patek'te durumlar nedir hemen incelemeye alalım. Arkadaşlar takip etmeyenler takip alsınlar. Abone olmayan arkadaşlarımız abone olsunlar. Günlük paylaşımlarımızı, günlük canlı yayınlarımızı kaçırmayalım lütfen. Evet, baktığımızda Patek. Patek'in detaylı videosu Borsa Bilginin YouTube kanalında var. Malı şu bölgede alabileceğinizi çok kez söyledim. YouTube kanalına giderseniz bunu görebilirsiniz. Niye? Mal çünkü arkadaşlar bir kere geldi döndü, iki kere geldi döndü, üçüncüye geldi döndü. Ana destek hala sağlam çalışıyor dedik. Şu anda direnç üstü gün kapanışı var. Mal satış için bence gerek yok. Tutulabilir, sabit beklenilebilir. Bu alandaki desteğimiz sağlam bir destek. Bakın görebilirsiniz şu şekilde. Daha önceden bakın burada çalışmış. Burada e, direnç olarak, burada direnç olarak, direnç, direnç kırılmış. Şu anda destek. Bu bölge sağlam bir destek. Burada fiyat tekrardan yukarı yönlü devam eder. Oldu bir düşüş oldu. Stop bölgesi olarak arkadaşlar kendimizi yirmi dört liraları stop görmek daha mantıklı. Çünkü malı geç kaçırabilirsin yani. Gelir yirmi dört liradan takır takır yukarı gider. Malı kaçırırsın. O yüzden yirmi dört lira altı stop, yirmi dört lira üstü e, güzel karlara yolculuk yapabilir. Burada birazcık risk alman gerekir. O riski de artık kendine göre ayarlayacaksın. Bir şey diyemem.
Tamam. Evet, devam ediyoruz. Ekranlara bol bol çift tıklıyoruz. Yayınımıza beğeni yapıyoruz. Bol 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 bak. Cimrilik yapmayın ya. Cimrilik yapmayın yani. Cimrilik bizim işimiz değil. Cimrilik yapmıyoruz. Miatek'e bakalım Sefa. Miatek bakalım. Miatek'e bakalım arkadaşlar. Yayına bol bol beğeni yapıyoruz. Miatek. Miatek'te gerekli açıklamaları çok kez yapmıştım. Miatek'te güzel alımlar olduğunu, Miatek'in yukarı yönlü hareketlerinin olumlu olacağını, hatta Miatek'teki tahtacının alımını, detaylarını da açıklamıştım çok kez. Ee, yukarı yönlü hareket yapması normal. Şu anda zaten takasına baktığınızda da arkadaşlar takasımız gayet ideal bir takas. Ee, toplu bir takas burada. Yukarı yönlü hareketler gayet normal yani bu şirket için. Ee, genel olarak baktığımızda şu anda ufak bir dirence takılmışız. Direncin kırılması gerekiyor. Bu direnç bölgesini hemen şöyle bir kontrolünü sağlayalım. Ee, ne yapmış? Ana direnci kırmaya çalışıyoruz. Şu bölgeyi şöyle alırsak şu bölge üstünde bir gün kapanışı bizim için önemli olacak. Ee, yarın tekrardan test edeceğini düşünüyoruz. Çünkü hacim gayet güzel. Şuradaki hacmi e, es geçmemek lazım. Yani şuradaki hacmi görüyorsunuz. Yani güzel bir hacim. Yarın tekrardan test edecektir. Kendini otuz dokuz lira üstüne atarsa arkadaşlar üst bant direnç bölgesine kadar yukarı yönlü hareketler yapmasının önü açık. Bu bölgede baktığımızda direncimiz zaten yukarıda kalıyor. Bu bölgeye kadar da verdiği kar marjı bizim için gayet ideal olacaktır. Şu anki pozisyondan oraya kadar yüzde yirmi yedi yazar. Ben sıkıntı görmüyorum. Sabırlı olan arkadaşlar kazanır. otuz iki lira üstünde kaldıkça da benim için bir problem, bir sıkıntı şu anlık gözükmüyor. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Yarın önemli işlerim var. Turgay abi, Nadir abi, bizim özel V I P grubumuzdaki güzel insanlar. Bizi zaten siz tanıyorsunuz. Benim sabah çok işim var, yazamayacağım. Ee, icra dairesine gitmem lazım. Birkaç alım, alacağım var. Maalesef ödeme yapmadılar. Onları e, mahkeme yolunda uğraşacağız. Onlarla işim var. Ondan sonra e, yine m, faturaları kesiyoruz, kesiyoruz, e, ücretleri alıyoruz. Turgay abi onların e, vergileri ödenecek. Borcumuzu ödeyin diye her gün bildirim atıyorlar. Evden dışarı çıkamıyoruz. E, ofisten çıkamıyoruz. Onları yarın toparlamam lazım. O yüzden ben saat bir, bir buçuğa kadar büyük bir ihtimalle olmam. V I P üyelerim. Onlar için e, sabah genel bilgilendirmeleri yine el üstünden yapmaya çalışacağım. Gerekenleri yazarım. Yine e, önemli işleri, bilgilerini veririm. Yalnız çok muhabbetimiz, sohbetimiz maalesef olmayacak. Özel V I P gruplarımıza katılmak isteyen arkadaşlar için e, zaten gerekli paylaşımları yapıyoruz ama TikTok hesabımızda birazdan paylaşımlar yapacağım. O paylaşımları izlerseniz bizim V I P grubumuzun nasıl bir yer olduğunu, e, insanlarla e, çalışmalarımızın nasıl olduğunu iyi bir şekilde görmüş olursunuz. Birkaç ekran görüntüsü aldım bugün konuşmalarımızdan, yazışmalarımızdan. Onları paylaşacağım. Onları biz inceleyin. Daha iyi olacaktır. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.
YouTube'cular abone olun, bildirimleri açın, bak sizin için söylüyorum. Kaçırırsınız. Kaçırırsınız. Ya Yurda, Yurdanur seni unuttum. Dur bakacağım. Escom'a hemen bakayım sana, ayıp olacak yoksa. Yani Escom'a bakıyorum. Direnç bölgesine gelmiş. Yarın bir daha deneyecektir ama önemli direncimiz bu bölgede duruyor hala. Yani önemli direncimiz kırılmadığı sürece bu bölge riskli bölge. Yani satış yediğimiz yerde yakın. Bu bölgede düşse ne olur? Düşse fiyat üç liraya kadar gelebilir. Bak sen şuna dikkat et. Yarın yine deneyecektir. dört lira on kuruş üstüne atarsa sıkıntı yok. dört lira on kuruşu kıramazsa tekrardan bir salma yapabilir. Oraya dikkat et. Kendine dikkat et. Allah'a emanet ol. Görüşürüz.